Bir gün bu mahzun sevdadan geriye kalırsa sadece o hüzün kalır. Sen de anladın ki yapayalnızız. Buluşmamız yasak, görüşmemiz uzak. Devrilmiş kadehler gibi dönüyor başımız. Neylersin, neylersin? Ah güzelim, incinmiş bir sesi vardır yağmurun. Yanaklarına vurduğunda hissedersin ve bir veda sözcüğü saçlarına titreyen bir öpücükle dokunduğunda bu anı dondurmaya yetmez nefesin. Bir film sahnesi gibi akar gider ayrılık. Neylersin, neylersin? Biz zaten hiçbir romanda kendi hayatımıza rastlamadık. Bütün şarkılar bizi yanlış anlatmıştı ve bütün bulmacalar yarım bırakılmıştı. Tenha sokaklarda üşüyüp durdu sırtımız. Oysa tuttuğumuz balıkları bile yeniden denize bağışlamıştık. Biz hayata dair hiçbir yanlış yapmamıştık. Neylersin, neylersin? Biz bu sonucu hak etmedik. Hayır, hak etmedik. Ömrümüz bu talana layık değildi. Bazen acı vurdu, bazen de yağmur. Hiç gülmedi yüzümüz, hiç büyümedi gülümüz. Bizi yalnızca akşamlar kucakladı. Biliyorsun, sabaha çıkmayan bir yoldu yürüdüğümüz.
Bazen acı dinmez, bazen de yağmur. Sevgilim gülümse her şey unutulur. Suskunuz bu akşamüstü, hasrete yanmışız neylersin? Hasrete yanmışız neylersin?
Hasrete yanmışız, neylersin? Bir gün bu öykünün sonuna gelince ansızın desem ki hoşça kal canım. Unutursun, mecburen unutursun. Yıldızlar söner bu aşkta biter. Bazı gün hatırlayınca sessizce ağlarız. Neylersin, neylersin? Ah bebeğim ah! Kekremsi bir tadı vardır gözyaşının. Dudaklarına sızınca fark edersin. İçindeki vurgun aşklar mezarlığında, ayrılık ölümden üste yazılınca, gideni durdurmaya yetişmez sesin. Bir inme gibi dolaşır bedeninde pişmanlıklar. Neylersin, neylersin?
Biz zaten hiçbir sinemaya tam vaktinde yetişemedik. Bütün vapurlar bizden önce kalkmıştı ve bütün biletler biz gelmeden satılmıştı. Boşuna telaşlarda yorduk günlerimizi. Oysa Nuh'un gemisinde bile bize yer kalmamıştı ve hiçbir mutluluğa adımız kaydolmamıştı. Neylersin, neylersin? Biz bu aşkı sürdüremezdik. İnan sürdüremezdik. Kalbimiz bu heyecana müsait değildi. Bize hep acılar kaldı. Bize hep yağmur. Unutmasan bile artık unutur gibi yapacaksın. Ve buruşturup buruşturup attığım kağıtlarda hiç bitiremediğim bir şiir olarak kalacaksın. Hiç bitiremediğim bir şiir, şiir olarak kalacaksın. Şiir olarak kalacaksın.
Bazen acı dinmez, bazen de yağmur. Sevgilim gülümse her şey unutulur. Suskunuz bu akşamüstü. Hasrete yanmışız neylersin? Hasrete yanmışız.